Herkese merhabalar. Ben Özlem Öztürk. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün az bir bütçeyle nasıl mozaik pasta yapılır onu göstereceğim size. Hadi o zaman başlayalım. Ne var elimde? iki su bardağı süt, altı yemek kaşığı kakao, altı yemek kaşığı şeker, toz şeker ve iki pakete yakın bisküvimiz var. Ve üzerine süslemek için tabii ki çilekler. İlk önce petibörlerimi kabımın içine atıyorum. Ve el yordamıyla şöyle şöyle kırıyorum. Evet canlar, gördüğünüz üzere bisküvitlerimizi küçük parçalar haline getirip çok fazla ufalamamanızı öneririm. Zaten karıştıracağımız için onlar yavaş yavaş ufalanacaklar. Şöyle bunu kenara alıyorum. Bir tane tencerem var. Tenceremin içine iki su bardağı sütüm var. altı yemek kaşığı kakao var. Ve altı yemek kaşığı şekerim var. Bunların hepsini şimdi ocakta pişirmeye götürüyorum. Koyu bir sos kıvamı alacak ve daha sonra bisküvimizin üzerine ekleyeceğiz. Evet. Şeker eriyinceye kadar kakaomuzu, sütümüzü ve şekerimizi çok güzel bir şekilde çırptık. İki paket az önce elimle ufaladığım bisküvitlerimi şimdi bu karışımı dökeceğim. Hmm, mis. Ay ne güzel kakao koktu ya. Mis gibi kakao koktu valla. Bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Ben baton e, bir kap tercih ettim bunun için. Siz evdeki cam kaselerinizi, tepsilerinizi de kullanabilirsiniz. Ama mutlaka bir streç film koyun ki kolay çıksın. Şöyle her yerine gelecek şekilde bir streç filmi koydum. Keselim kızlar onu. Yalnız var ya, acayip çikolata koktu burası. Evet. Kimlerin ağzının suyu akıyor bakalım. <laughs> Süper oldu. Gördüğünüz üzere içinde malzeme bile yok. Azıcık kakao, şeker, petibör ve süt. Bunu şimdi iki saat kadar buzdolabında dinlendireceğim ki güzelce içini çeksin ve donsun diye. Hatta aceleniz varsa buzluğa bile atabilirsiniz. Daha sonra erimiş çikolata ve çilekle süsleyeceğiz. Şöyle güzelce topladım. Evet, buzluğa gidiyoruz. Evet canlar, iki saat kadar mozaik pastamızı buzluğa attık. Şimdi güzelce çıkartacağım. Streç film bu kalıplardan ya da işte herhangi bir cam kaseden kolay çıkmasını sağlayacak. Onun için mutlaka koyun. Biz şöyle bir sunum tabağı tercih ettik. Hoppa. Evet. Şöyle ağır tanıtayım. Oo. Mis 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 mis. Ay. Oh, çikolata kokuyor. Azıcık şöyle ekmeğe sürmelik çikolatamızı birazcık sıvı yağ ile açtım. Üzerine dökeceğim. Yalnız daha fazla çikolataya bulayamazdım herhalde, değil mi? Bir pastayı. Şöyle güzelce. Nasıl görünüyor ama? Durun. Eziyet daha bitmedi. Bir dakika. Eziyet daha bitmedi. Çileklerle süsleyeceğim. Siz e, Antep fıstığı dökebilirsiniz. Hindistan cevizi dökebilirsiniz. Ondan sonracıma e, farklı meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben ama çikolatayı çileği çok yakıştırıyorum. O yüzden böyle çileklerle süsleyeceğim. Tarifleri izledikten sonra bana D M'den resimlerini yollayın. InstaSnap'te paylaşıyorum isminizle beraber. Sütlü Mutfak'ta. Evet canlar, gördüğünüz üzere az malzemeyle, yani evet üzerini biraz abartmış olabilirim ama az malzemeyle enfes mozaik pastam hazır. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.